Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın maden yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmeliğinin resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmesinin ardından Ayvalık'ta tepkiler dinmek bilmiyor. Ayvalık'ta da Ayvalık Belediyesi, Ayvalık Kent Konseyi, siyasi parti ve sivil toplum örgütlerinin temsilcileriyle, zeytin üreticilerinin katılımıyla, "Haydi Ayvalık hep birlikte zeytinime dokunma diyoruz" sloganıyla Cumhuriyet Meydanı'nda basın açıklaması yapıldı.
Mübadele öncesi ve sonrasında bu topraklarda zeytin ağacı, zeytin ve zeytinyağı her zaman var olmuştur. Biz bu emaneti atalarımızdan nasıl aldıysak gelecekteki kuşaklara da o şekilde teslim edeceğiz. Hatta üzerine yeni zeytin fidanları dikerek 2 milyon olan zeytin ağacı sayımızı 3 milyona, 5 milyona çıkararak yeni zeytin alanları yaratarak zeytinin başkenti Ayvalık olarak bunu örnek gösterilmek üzere yapacağız. Bunu sizlerle geçmişini zeytinden, zeytinyağdan sağlayan üreticilerle el ele, kol kola birlikten güç doğar sloganıyla birlikte yapacağız. Zeytinliklerimizi gece yarısı sessizce çıkarılan yönetmelikle yok edilmesine el birliğiyle karşı çıkacak, ekmeğimizi, aşımızı, geçim kaynağımızı 3-5 maden çetesine teslim etmeyeceğiz. Dünyada zeytinlik alanların madencilik faaliyetlerine açılmasını mümkün kılan tek ülke biziz. Ama biz buna hep birlikte izin vermeyeceğiz. 1000 yaşında bir anıt zeytin ağacı 1000 yıldır meyve veriyor. Şu an başlayıp 1000 yıl devam edeceğiniz başka bir hayat var mı bu dünya üzerinde? Sizlere soruyorum. Zeytin sadece bir ağaç değildir. Nesillerden nesillere aktarılan bir kültür mirasıdır. Zeytin Ayvalık mutfağında her zaman başroldedir. Ayvalık'ta her evin girişinde, hayat altında mutlaka bir zeytinyağı küpü olur. O bizim çocukluğumuzun kokusudur. Sadece koku değil, bir hayatın, bir kültürün sembolüdür. Hatırası ve heyecanıdır. Zeytin bir yıl var, bir yıl yok şeklinde ürününü verir. Bunların hepsi kültürün birer parçasıdır. Zeytini katletmek bir kültürü, bir medeniyeti katletmektir. Sadece 10 yıl boyunca çalışıp doğayı talan eden, insanlığa ve tüm yaşama zarar verecek bir maden için zeytinliklerimizi, böyle bir bereketi feda edemeyiz. Buna kimsenin hakkı yoktur.
Zeytinlik olduğu ortamda zeytinliktir. Zeytinliği taşıyacağınız yer yoktur. Varsa zaten orası da zeytin bahçesidir, zeytin tarlasıdır. Madencilik faaliyetlerinin bitiminde o alanın tekrar zeytinciliğe uygun hale gelemeyeceği çok açıktır. Asırlık zeytin kesildikten sonra rehabilite edileceği taahhüdün gerçekle hiçbir alakası yoktur. Zeytin bulunduğu yerdeki köylünün, çiftçinin, çevre halkının geçim kaynağıdır. Köylüler zeytin gelirleriyle çocuklarını okutur, evlendirirler. Ülkemizdeki yüz binlerce çiftçinin yaşamı yalnızca zeytine bağlıdır. Bir zeytin ağacının büyümesi yıllar almaktadır. Yok edilen zeytinliklerin kısa sürede hayata geçirileceği, kazandırılacağı mümkün değildir, bir yalandır. Bu nedenlerle Danıştay'a anayasamızın koruma kalkanına rağmen çıkarılan yönetmelik için yürütmeyi durdurma ve iptal davamızı Ayvalık Belediyesi olarak açtık ve sonuna kadar da arkasındayız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ve sadeliğin sembolüdür. Yapmış olduğu tahsisle ilgili olarak 3 tane firma Ayvalık'ın zeytinyağı sadeliği ve saflığı ile
Zeytin yönetmeliği kanuna karşı bir hülle yolu.
Çiftçileri tüm köysen.
Kim hangi bilimsel verilere dayanarak karar vermektedir? Gelecek nesillerin yararı nasıl dikkat ve bakanlık kamu yararı artık bir araç haline gelmiş.
Dur gel gel başkan.